Bir ara kemere falan inince bir bak çarşıda kim benim müdürüm hakkında konuşuyordu.
Ben bu akşam bir onları yoklayayım. Çok affedersen onların ağzına sıçayım da gör bakayım. Benim müdürümün hakkında konuşacaklar ha.
Şöyle <laughs> demişler müdür kötü.
Ben sana bir şey diyeyim.
Evet
Sen olmasan yemin ederim patronun değil patronun kralı gelse ben buraya gelmezdim.
diyorsun.
Ben Riksos'a başvurmuştum. Bak geçen beni aradılar.
Evet.
Ben rest çektim.
Kim aradı? Fettah Tamince mi aradı?
Hayır, insan hakları aradı.
<laughs> İnsan hakkı. <laughs> İnsan kaynakları olmasın?
Tamam, insan kaynakları aradı.
Evet.
Ben rest çektim. Dedim şu an ben müdürümü bulmuşum, işimi bulmuşum.
Hı.
İşim kebap.
Ama işte baktım böyle Liman Caddesi'nde falan beni tehdit ettiler.
Ben onlara çok affedersen onların ağzına sıçarım bu akşam.